Elimi su Karadeniz, sarı saçlı.
Jeotermalle kurutuyoruz. Neyle? Jeotermalle. Jeotermalle. Tabii, tabii, tabii. Tesisimiz.
Kondu kesmeye, keklik kondu kesmeye.
Hormon dediğin otobüs gibidir, binmesini bilmeli.
Yok öyle ya ama. Toprak ölmeden inmesini bilmeli.
Atma bana hava, alırım rekolteni aşağı.
Havan kime yabancı, ben yerli sen tukaka.
Kapılma rüzgarıma, aldanırsın, oynarım genetiğinle kala kalırsın ha.
Yeter ki köylü aldanmasın, yalanlarına kanmasın.
Bir dileğimiz var. Burada dağıtacağımız tohumlar üretilsin ve paylaşılsın. Tohumu aldığınız andan itibaren her biriniz tohum gönüllüsü olacaksınız. Üretin, paylaşın ve çoğalmasını sağlayın. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Sevgi ve saygıyla.
Derneğimiz Eylül iki bin on üç yılında kurulmuştur. Hedeflerimiz ülkemizde kaybolmaya yüz tutmuş yerel meyve, sebze ve endemik tohumların gelecek nesillere aktarılması, hayvan ırklarının kaybolmaması için çalışmak, yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan mutfak kültürü ve yeme içme alışkanlıklarını korumak, ekolojik yöntemlerle elde edilmiş ürünleri ve bunları üreten küçük üreticiyi desteklemek, geleneksel yerel el sanatlarının ve zanaatkarın korunması için çaba harcamak, bireylerin tüketim alışkanlıkları ile ekolojik denge arasındaki ilişkinin fark edilmesini sağlamak. Ata tohum, zehirsiz tarım, temiz gıda sloganı ile çalışıyor ve bunları işleyen üyelerimizle cumartesi günleri belediyemizin bizlere tahsis ettiği Ortakent Pazar yerinde ürünlerimizi güvenle tüketicilerimize sunuyoruz. Belediyemiz takip edenlerin çok iyi bildiği gibi sadece turizmle yetinmeyip tarım alanında da pek çok yatırım ve çalışma yapmakta. Ülkemizin beşinci tohum merkezini kuran, bölgemizde pek çok çalışmayı sürdüren başkanımız ve ekibine tohuma sahip çıktıkları ve tarıma destekleri için derneğimiz ve Karaova halkı adına şükranlarımı sunuyorum.
Öncelikle yaklaşık iki buçuk yıl önce Eylül iki bin on dokuz tarihinde Sayın Başkanımız Ahmet Aras'ın bize güvenerek ve bizi destekleyerek Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nü kurmamızda ve sonrasındaki süreçte verdiği desteklerden dolayı teşekkürü kendisine borç veririm. Sağ olun, var olun başkanım. Tohum Ar-Ge ve Yerel Tohum Merkezimiz açılışını hep beraber burada icra etmiştik. Yarımada'nın genelinde ve Karaova'daki üreticilerimizin desteğiyle bugün itibariyle dört yüz beş yerel tohumumuz tüm bilimsel süreçlerden geçerek tohum merkezimizde yerini alıp belediyemize ait olan tarımsal nitelikli arazilerde çoğaltımına başlanmış olup vatandaşımızla paylaşılma yoluna gidilmiştir. iki yüz beş aday tohumumuzun da süreci Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzün kıymetli personeli aracılığıyla devam etmektedir. Başkanımızın öncülüğünde yaklaşık dört yüz elli bin yazlık ve kışlık fideyi üreticilerimizle buluşturduk. üç yüz elli ton küçükbaş ve büyükbaş yem desteği, iki yüz elli ton silajlık mısır, yüz elli ton saman desteği de hayvancılık anlamında desteklemelere yapılmış olup önümüzdeki süreçte de iki bin yirmi iki yatırım programı doğrultusunda hibelerimiz, desteklerimiz devam edecektir.
Biraz önce Bodrum Tohum Derneği Başkanımız e, biraz değindi. iki bin altı yılında onaylanan bir, hayatımıza giren bir tohumculuk yasası var. Bu tohumculuk yasası e, maalesef sadece sertifika verilen tohumların ticaretine, üretilmesine ve bu tohumlarla e, üretim yapan veya bu tohumları üreten üreticilerin, çiftçilerin desteklenmesine müsaade ediyor. Eskiden konudan, komşudan, yan üreticiden, diğer çiftçilerden alabildiğimiz e, yerel tohumlarımız, yerel değerlerimiz, atalık tohumlarımız maalesef artık e, bu sistemin dışında, ticari sistemin dışında. Bunları çok iyi biliyorsunuz. Dünya üzerindeki bütün insanlığın e, temiz, e, iyi ve adil gıdaya erişimi için yerel tohumların önemi ortada. O yüzden bu tohum takas e, şenliği çok önemli. Yerel atalık tohumlarımıza bir can suyu.
Tohum bizler için, çiftçimiz için hayati bir öneme sahiptir. Ancak aynı zamanda milli bağımsızlık, egemenlik meselesidir. Bu yüzden tohumlarımızı korumak bizim birincil görevimizdir. Yerel yönetim insana ait bir kavramdır. Doğumdan ölüme kadar insanın yaşamının her aşamasında yerel yönetim bir misyon üstlenmek zorundadır. Bu benim işim değil diyemez. Yerel yönetimlerin güçlendirilmesi de aslında burada çok büyük bir önem taşıyor. Yerel yönetimlerin inisiyatiflerinin arttırılması, kaynaklarının arttırılması ve daha geniş yetkilerle donatılması gerekir. Merkeziyetçi yönetim işte bugün bu güzel toplulukları maalesef ortaya çıkaramıyor.
Değişim yerelden başlar. Yerel inanırsa, daha geniş kitlelere doğru işler yayılırsa o zaman kalkınma, yerel kalkınma olur. Hiçbir zaman tepeden inme bir gelişme başarıya ulaşmamıştır. O yüzden yerelin önemini çok iyi biliyoruz. Yerel yönetim olarak örgütlenmenin, daha geniş kitleleri kucaklamanın ve yaşamın her alanında bir görev üstlenmenin önemini çok iyi biliyoruz ve yine bu anlayışla çalışıyoruz. Bodrum'da yaşıyoruz. Bodrum turizm memleketi olarak hep biliyorsunuz algılanır ama aslında Bodrum'un tarımla çok önemli bir geçmişi vardır. Turizm işleri kolaylaştırdı ve insanları topraktan kopardı. Aslında bu işlerin dengeli gitmesi gerekiyor. Turizm çok önemli bir pazar. Üretim yapılacak, tüketim de turizmde olacak. Ama üretim yapan insanlarımızı siz topraktan koparırsanız o zaman artık mecburen ya dış ülkelere muhtaç olursunuz ya da işte böyle hibrit tohumlarla sağlığınızın nereye gittiğini bilemezsiniz. O yüzden bunlara yerelde sahip çıkmanın önemini çok iyi biliyoruz ve bu çalışmaları bu sebeple yapıyoruz. Bizim amacımız küçük aile tarımını her zaman korumak ve yaşatmaktır. Biz ilk göreve geldiğimizde Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nü kurduğumuzda aslında bu bir sürecin başlangıcıydı. Nasıl bir süreç? İlk yaptığımız iş çünkü bizim bir tarım çalıştayıydı, unutulmasın. Ve biz Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzü kurduk. Yavaş yavaş personelimizi tamamladık. Arkasından biz Tarımsal Kalkınma Kooperatifi kurmak için yola çıktık ve Tarko'yu kurduk. Biz bunun arkasından yine üretici pazarlarımızı oluşturduk. Ve üreten insanların özgürce kendi ürettiği ürünleri tüketiciyle buluşturması için pazar yerlerimizi açtık. Yani Bodrum'da görüyorsunuz işte. Her türlü imkanımız var. Teknoloji var. Artık zamanımızda topraksız tarım, dikey tarım, şehir seraları gibi teknolojiler de var. Bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bütün halkımızla bunu paylaşacağız. Aynı zamanda bu kadar verimli topraklarda tarım sonuna kadar yapılır. Peki bunları nerede satacağız diye mi düşünüyorsunuz? Siz üretin çiftçilerimiz, biz bunu Bodrum'da tüketeceğiz. Ben alım garantisi veriyorum belediye olarak. Bunu satamazsanız diyorum, gelin ben sizden satın alacağım.
Çoğunlukla ekoloji üzerine, çevre üzerine kitaplar yayınlıyoruz.
Senden daha güzel. Hani eller? Senden daha güzel. Sana nereden rastladım?